Dede, ileride solda kestirme var. Bana yol öğret artist. 45-41'den tüm birimlere. Konum bildiri. Çevre yoluna çıkmak üzereyiz. Adrese intikal ediyoruz. Adrese varmak üzereyiz müdürüm. Güvenliği sağlayın Selim. Biz gelmeden kimse yaklaşmasın eve. Anlaşıldı. Ali kendinde değil. Silahın ucunda Pınar ve bebeği var. Ne yapacağız biz abi? Bunları kurtarmak için ne gerekiyorsa onu yapacağız. Sokağa kimse girip çıkmıyor. Arkayı tutun Ufuk. Melih sağ geçin, sağa geçin. Camlara dikkat. Zorda kalmadıkça silah sıkmak yok. Bugünü de kansız atlatalım, tamam mı? Pencerede hareket var, bizi gördü. Herkes burada. Seyirci full. Müthiş bir final olacak. Ali, Ali bunu bize yapma ne olur. Boşuna yol arıyorsun. İkimiz de buradan canlı çıkamayacağız. Hmm. Hmm. <laughs> Abi, müdürün damadıyım hüca. ben. İçeride karım benim. Siz yine de yaklaşmayın beyefendi lütfen. Çıkma sus sonsuz. Pınar! Kızım, kızım iyi mi? Yaklaştırmıyorlar anne. Lütfen burada bekle, <laughs> lütfen. Keskin nişancılar yerleşti. Önce ikna etmeye çalışacağız. Ya Pınar'ı vurursa baba? Vurmaz. Ali yapmaz öyle şey. Karşımızdaki Ali değil. Hüsnü'ye yaptığını Pınar'a yaparsan ne olacak? Evet. <laughs> Ali, sen bu değilsin oğlum. Ali bitir şu işi. Ne oluyor? Ali. Kalk. <laughs> Ali. Geri çekilin. En ufak bir hamlenizle bu film biter. bana acıdınız mı? Beni bir gün merak ettiniz mi? Siz beni unuttunuz. Beni Seni attınız. Sanki hiç yokmuşum gibi yaşadınız. Ama bitti. Bu Hayvan herif, bir şey mi yaptı kıza? Hayır, ondan değil. Doğuruyor, doğuruyor. Kız doğuruyor. Allah kahretsin ya. Aa! Ali! Ali çok kötüyüm. Ah! geldi. Aa! Burada mı doğuracağım? Benim çocuğum değil, niye umurumda olsun? Ben, ben önce rahatlayacak mısın? Sık o zaman. Sık! Sık! Neyi bekliyorsun? Kapa çeneni! Ali! Allah'ım neyse! Ali! İzin ver sağlıkçıların girsinler! Onları bu kötülüğü yapma Ali! Susun artık Allah kahretsin susun! <laughs> Keskin nişancılar ne yapıyor? Benimle oyun mu oynuyorsunuz? <Gülüyor> <Gülüyor> geri hani alışma, nişancılar geri çekilin. Tamam, gelsinler. Ama yalnız iki kişi. Herkes attığı adıma dikkat etsin. Elim tetikte. Geç i̇çeri. Sağlıkçılar acele edin. Hadi içeri girin. Çabuk, çabuk, çabuk. Giri içeri. Başka kimse girmeyecek. Sakın beni denemeye kalkmayın. Yoksa katliam çıkar. Rıza! Bir şey yapın! Kızım ölüyor orada! Mesut abi niye vurmuyorsunuz adamı? Sen karışma lan! Abi nasıl karışmayayım? Bebeğim orada ya. Ya babam? Babam ne olacak Yaz abi? Yaz! Geride dur. Ayla sen de geride, geride. Kızımı kurtar Rıza. Torunumu kurtar. Başka hiçbir şey ondan önemli değil.